Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu?
Çok güzel. Para mı?
Hı?
He.
Para yetişmez.
<laughs> Parayla hiç yok.
Yok mu abi?
Para hiç yok ki. Bedava.
Bedava mı abi?
Vallahi bedava.
Ekonomi nasıl abi sence?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet.
Kimisi de diyor ki çok kötü. Hiçbir alışveriş yapamıyoruz.
Kim diyor?
Çok pahalılık var diyor.
Ya geziden sonra ne yapacağız? Aldığımız pilav, makarna. Tamam işte. Başka ne yapacağız yani?
Afiyet olsun.
Ekonomiyle ne işimiz var bizim? Dolarım yok, altınım yok. Değil mi? Var mı?
Paran yok.
Para yok. Zaten para desen hiç yok.
Niye yok abi paramız?
Çekiyor değil mi babacan?
Tabii tabii çekiyoruz.
Ekonomi kötü. Nasıl kötü bu ekonomi?
Maşallah abi ya.
Nasıl kötü bu?
Oğlum aile aldım desene, aile aldım.
Yo, aylık da almadım daha. Bak ekonomi kötüymüş.
Değil mi abi ekonomi? Bak bir balya daha çıktı abimden, maşallah var.
Yo, Allah'a şükürler olsun. Nasıl ekonomi kötü oluyor?
Ama yardım
Abi peki
Olmayanlar mı?
topluyor, yardım.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
asgari ücretle mi çalışıyorsun abi?
Yok.
Ayıptır sorması.
Yok.
Peki asgari ücret alan birisi geçinebilir mi şu an?
Geçinir.
Geçinir.
Ben 1 milyar kira veriyorum.
1 milyar.
300 milyon elektrik su veriyorum. Doğalgaz zaten yok evde. Farelerle yaşıyorum.
Yalan söylüyor. Tek başına yaşadığı
Evet.
Tek başına onu söylüyorum zaten.
için rahat.
Farelerle yaşıyorum. Üstünden bir tanesini atıyorum. Öteki geliyor.
Memnun muyuz abi?
Memnunum abi.
Vallahi. Hiçbir problem yok senin.
Vallahi memnunum. Yok, hiçbir şey yok.
Tamam o zaman sana şunu sorayım. Türkiye'nin en büyük problemi ne abi sence? Ekonomi hariç. Zaten sen güzel dedin. Onun haricinde vardır illaki bir problemi sana göre ya.
Ne diyeyim sana babacan?
Bir rahatsız olduğun bir şey vardır illaki eleştirebileceğin.
Yok işte yok. Sigaraya ne güzel zam geliyor.
Evet.
10 numara. Sigaraya zamlar geliyor. Alkol zaten kullanmıyorum. Ona çok güzel zamlar gelebilir. Bir tane birey yapabilirler. 70 milyon, 80 milyon hiç sorun değil.
İçenler ne yapacak oğlum?
İçmesinler abi.
Kaçak mısın da?
Kaçak mı?
Dur ben ortaya geleyim abi sen. Siz de şöyle.
Hiç içmesinler abi.
Alışkanlık. Sen sigarayı niye içiyorsun o zaman?
Ya sigaraya zam gelsin. 70 milyon yapsınlar. 80 milyon hiç sorun değil sigara.
Neden yapsın abi?
Daha ya abi, daha çok içiyorum. Vallahi 2 paket içiyorum.
İnadına mı içiyor?
Evet. Al bak ne içiyoruz? Sigara. Bir tanesini şimdi attık.
Ne içiyorsun abi?
Parlament.
Parlament içiyor abi. Afiyet olsun abi.
Yapsınlar 80 milyon yapsınlar.
Normalde kaçak içiyor bu. Kaçak içiyor.
Yo, hayatta kaçak içmem.
Sen para yok ki. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Nerede para? Bak dur bir saniye, dur dur dur.
<laughs>
Orada yok.
Bu ne ya?
Parayı zaten çıkarttı daha demin.
Bu ne ya? Bu ne?
Ben para yok demedim ki, para var.
Bu ne?
Var var var.
Aa var ha.
Var.
Sana lan ya.
<laughs> Yalan. Tamam abi size soralım o zaman. Ekonomiden memnun musun abi? Geçinebiliyor muyuz?
Vallahi biz zor geçiniyoruz kardeşim.
Zor mu abi? İşte kim abi, abim ne diyor ki ekonomi çok güzel.
Gerçekten zor. Ya abicim bu adam tek başına yaşayan bir insan hiç fark etmez, anladın mı? Orada da kalsa burada da kalsa hiç önemli değil yani. Ama evli barklı bir insan için zor yani.
Zor mu abi?
Adam 11,5 milyar aylık alıyor, 15 lira kira veriyor. Bu adam nasıl geçinecek ya?
Abim 1000 lira kira veriyor mu?
Tek başına yaşadığı için o konuşuyor, anladın mı? Aile olarak konuşmadığı için onun için her yol Ankara şu an.
Ne kadar?
Eyvallah.
Aynen o şekilde.
Ben tek yaşadığım için konuştum yani. Ben kendi şansıma konuştum. Benim için çok iyi abi. Ben 1000 lira kira veriyorum. 300 lira elektrik su veriyorum. O kadar.
Tertemiz. Diyor ki arkadaşım.
Abi geleceğim. Mahalleye geleceğim.
Diyor ki arkadaşım komşusu açken tok yatan bizden değildir de hani diyor.
O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü. Güzel bir şey. Vallahi yanımdakilerin hepsini doyuruyorum. Yan komşularımı. Üst komşuyu doyurabiliyorum. Bunlar benim komşum değil.
Abi o yüzden dedi ki bana al dedi bir kilo et dedi dayı dedi beraber yiyelim dedi.
Sana soralım o zaman. Türkiye'nin en büyük problemi nedir ekonomi hariç?
Bilmiyorum ben kiralar abi çok sıkıntı. Benim yani kiralardan başka şey yok yani sıkıntı yok.
Kiralar mı
Kiralar bir düzelim olursa var ya olay bitti yani.
Kira diyorsun, 5 bin lira kira veriyorsun be abi. 5 bin lira kira veriyor ya.
Vallahi.
5 bin lira kira veriyorsun. Neyini konuşuyorsun sen?
Sen cebimde misin lan?
Çocuğum evde ayrı oturmuyor, yanımda oturuyor.
Sen benim cebimde misin oğlum?
4 kişi çalışıyorlar.
Bak.
Arkadaşım dayım alıyor haftalık. Yengem alıyor aylık. İki tane oğlu canavar gibi Allah taş değdirmesin bacağına.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Onun için ama ayrı çıkaramıyorum çocuklarımı.
Bir dakika.
Neden kiralardan iki çocuğum
Aylık geliri 60 bin lira. Aylık geliri 60 bin lira.
Oğlum ben neyim lan?
60 bin lira aylık geliri var. 5 bin lira kira veriyor. 1000 lira da doğalgazına elektriğine gitse. Hani nerede 45 milyarı nerede? 45 milyarı nerede arkadaşım?
Bankada oğlum bankalara.
Ha? Demek ki rahatsın. Rahat geçiniyorsun, hiç bunu uzatmana gerek yok yani. Çok rahatsın.
Oğlum sen şimdi tek yaşadığın için böyle konuşuyorsun Moşe.
Abi 4 kişi yaşıyorsun abi.
Yapma Moşe yapma böyle bak. Kamera çekiyorsun biraz gerçekçi ol anladın mı?
Ben gerçekçiyim.
Akrabalar seni vuracak sonra giremeyeceksin mahalleye.
<laughs>
Doğru sana göre giremeyeceksin. Ama giremeyeceksin mahalleye giremeyeceksin. O topladığın yardım hastanede yiyeceksin o paraları sana söyleyeyim yani.
Yarın kentsel dönüşüme girince göreceksiniz o zaman.
Ya. Gireceksin yani.
Ne diyorsun abi, mahalleye girebilecek miyiz?
Yok, Allah'ın izniyle ayarlarız biz onu da.
Giremez abi.
<laughs> Ayarlarız. Eyvallah abi benim.
<laughs> Ayarlanır o.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Tayyip babam benim 10 numara adamdır. Yaşasın Tayyip babam.
Kılıçdaroğlu hakkında ne düşünüyorsun?
Abi şimdi çünkü işte, ya
Abi siz yanlış kişiye soruyorsunuz inanın ki yanlış kişiye.
Sana soralım abi.
vallahi işte, yok yok.
Bana da sormayın da bu
Neden abi?
Ben çünkü beni evden kovdular.
yanlış kişi.
<laughs> Neden abi?
Abi bu çok zengin.
Yemin ediyorum beni evden kovdular.
2000 milyar euro banka.
Vallahi billahi beni evden kovdular. Yemin ediyorum sana.
Sen yalan ya.
Neden abi?
Bunlar Kılıçdaroğlu, bunlar Kılıçdaroğlu.
Yeter oğlum yeter.
Ben Tayyipçiyim abi.
Neden abi?
Ben seviyorum abi.
Eleştirebileceğim bir yönü var mıdır Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın?
Hiçbir şey yok.
Hiç tertemiz hiç.
Hiçbir şey. Abi
Ya bu adam zaten mülteci baksana.
2022'de mi seçim oldu?
Evet, 2023'te Mart
Adam Türk vatandaşı değil ki bu mülteci adam ya.
İstemeselerdi onu, seçmeselerdi abi.
Türk vatandaşı.
Seçmeseler abi. E bu adama verdiyse bu şekilde bu oy %53'le geldiyse bu adam, %55'le neyle geldiyse yine demek ki al bunu istiyor. Ne yaparsa yapsın.
Tamam o zaman şöyle sorayım abi. Halkımız diyor ki yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı diyor.
Ya onları yiyecek halim yok zaten benim. Köprüleri de yiyecek halim yok.
Yo, ben şunu soracaktım sana. Onun haricinde bir yaptığı icraatten bana bir bahsedebilir misin? Söyleyebilir misin aklına gelen bir şey?
Güzel yiyip duruyor. Çok güzel sakal duruyor.
Abi en güzel yaptığı şey zamları çok güzel yapıyor. Tam yerinde yapıyor.
Tam yerinde mi?
Tam yerinde yapıyor abi. Ben daha aileme maaş almadan zamlar geldi. Ya zaten konuşsam var ya, yemin ediyorum konuşamıyorum. <laughs> Cezaevinde gözümüzü açıyoruz, konuşamıyoruz.
Eyvallah. <laughs> Tamam. Bugün burada gezmek sana ne kadar mal oldu?
Tek başıma mı?
Fark etmez. Bugün burada ne kadar harcadın?
300 minimum.
Peki memnun muyuz fiyatlardan?
Hayır.
Kimisi de diyor ki işte memnunum diyor. Ne düşünüyorsun?
Boş konuşuyor. Onlar normal yaşantıyı bilmiyorlar. Onların yaşı geçmiş. Onlar geçmişe kalmış. Gerek yok yani, boş boş bir muhabbet, anlatabildim mi? Neye göre memnunlar? Kime göre memnunlar? Sen 10 bin lira alırsın memnunsundur. Ben 50 bin lira kazanırım memnun değilimdir. Ona göre şartlar zor, ağır, çok ağır.
Peki Türkiye'nin en büyük problemi ne abi sence?
Hangisini söyleyeyim? O kadar çok var ki.
Ekonomi mi abi?
Hepsi. Sadece ekonomiye bağlayamazsın. Hepsi aynı. Bütün çok çok sorun var.
Kuryeler çok kazanıyormuş, doğru mu?
Ben daha yeniyim be.
Yenisin. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Geçmiş eskilere söyle sana.
<laughs> Eyvallah. Bugün burada gezmek sana ne kadar mal oldu diye soracak.
Bu 400 TL.
400 TL.
Evet.
Memnun musun abi peki?
Hayır.
Şimdi biz de halkımıza soruyoruz bugün burada ne kadar gezmek ne kadara mal oldu diye. İşte genel fiyatlandırma hakkında soru soruyoruz. Memnun musun abi?
Sabah evden çıktın, akşam eve gittin 1000 TL.
1000 TL.
Evet.
Kimi vatandaşımız da diyor ki işte çarşı pazar dolu, bak alışverişini ne güzel yapmışsın, ekonomi gayet güzel diyor ama.
Sana söyleyeyim, onlar yalancı insanlar.
Yalancı mı abi?
Yani boş insanlar. Gerek yok çünkü sıkıldık artık. Siyasetten de sıkıldık, o boş insanlar da. O boş insanların cebinde 20 lira para yok. Akılsız insanlar. Gerek yok ya. Ha, bu memleket daha beter olsun diye dua ediyorlar. Çünkü hak ediyorlar onu. Yapacağımız bir şey yok. Var mı? Sizce bugün gençlik dediğin şey nerede geziyor?
Ben de onu soracaktım abi. Gençlik iş beğenmiyor, doğru mu abi? Öyle diyorlar.
Rezillik ama hak etmiyorlar. Bugün bir telefona bir şeye kandırıyorlar. Bedava insanlar ya. Bıkmışız, hayattan bıkmışız. Manası yok. Ben kendim için söylüyorum. Bir anlamı yok yani. Bir anlamı yok. Bunun ötesi gerisi yok. Sizce yani bugün burada dolaşanların 100 kişine sor, cebinden 200 lira çıkaramaz. Çıkaramaz abi. Bu insanlar böyle yaşamayı hak ediyorlar. Yani sıkıntım yok. Ki bugün akşama kadar yaptığın röportajda var mı tersini söyleyen? Bana bir tanesi söylesin. Ben mutluyum diyen de kesin birilerini sömürüyordur. Yapacak bir şey yok.
Ek gelirim vardır abi öyle memnun olanlar.
Yani ek geliri var. O yandan yiyorlar işte. Çalışmayla bir yere varan adam yalan söylüyor. Yani kendinize iyi bakın.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çarşıda gezmek sana ne kadara mal oldu diye soracak.
Ya şu aldıklarım 450 lira işte. Ne var burada gördüm.
450 TL.
450 TL.
Memnun muyuz peki ekonomiden?
Nasıl memnun olalım?
Kimisi de diyor ki işte bu kadar çarşı pazar doluysa işte bunları alabiliyorsak ekonomi güzeldir herhalde diyorlar.
Bak neyle aldık.
Neyle aldık abi?
Bak kartımız burada.
Kredi kartıyla mı aldık?
Kredi kartıyla ne aldık?
Şu an Türkiye'de herkes borçlu mu peki sizce?
Borçlu tabii. Sanmıyorum borçlu olmayan, kartsız kullanan kimse yok işte. Bak kartları da şimdi sınırlama getirmeye çalışıyorlar. Ne yiyeceğiz ne içeceğiz bilmiyorum yani işte.
Peki bugün burada gezmek ne kadara mal oldu size?
Çok zor ortalık.
Biraz oluyor, mal oluyor.
Ne kadara mal oldu abi? Fiyatlardan memnun muyuz?
Çok memnun değiliz tabii.
Memnun değiliz.
Değiliz tabii.
Kimi vatandaşımız da diyor ki çarşı pazar dolu, ekonomi de gayet güzel diyor. Ne düşünüyorsun?
Boş kalabalık ama. Kimse çok tabii tabii tabii.
Boş kalabalık.
Şimdi bunlar geziyor ama herkes alışveriş mi yapıyor zannediyor? Yapabiliyor mu? Bir baksınlar önce insanların aldığı maaşa. Ondan sonra bu insanlar ne kadar alışveriş yapar burada? Bir baksınlar bakalım yani.
Peki Türkiye'nin en büyük problemi nedir abi sence?
En büyük problem başımızdakiler bence. En büyük problem o.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu size? Para harcadınız mı?
Yok, hiç harcamadım.
Peki ekonomi nasıl sizce? Güzel mi?
Güzel.
Kimisi de diyor ki çok kötü, bir şey alamıyoruz, çok pahalı diyor fiyatlar.
Vallahi ben alışveriş etmediğim için bilmiyorum.
Peki sence Türkiye'nin en büyük problemi ne abi?
En büyük problem ne biliyor musun?
Ne abi?
Birlik beraberlik olmuyoruz.
Birlik beraberlik yok mu abi bizde?
Yok. Herkes ipini tutmuş, sallanıyor, sallanıyor, tutuyor. Birlik beraberlik. Bir şeyi yaparken toplum olarak bilinçsiz yapıyoruz. Bilinçsiz alışveriş ediyoruz. Kredi kartı sanki bedava. Yüklen kredi kartına, ay sonu gelsin, parayı öde. Öderken yo ben bu kadar mı harcadım? Sen o kadar harcadın ki sen o kadar para ödedin. Biz hiçbir şeyi mantıklı, zekalı, düşünceli yapmıyoruz. Yapmadığımız için de ekonomik sıkıntı yaşıyoruz.
Peki asgari ücretli alan birisi şu an geçinebilir mi abi sence bir ay?
Geçinemez.
Geçinemez mi abi?
Geçinemez. 11 kaç para?
11.400 abi.
10 birim işte geçinemez. O zaman marketlere, zincir marketlere alışveriş etmeyeceğiz. Kasap pahalıysa hep birlikte protesto edeceğiz. Bir şey yaparken bilinçli olarak yapalım dedik ya. Ben BİM'den alışveriş etmesem başka bir marketten alışveriş ederim. A101'den alışveriş etmesem başka bir marketten ederim. Zincir biz ne yapıyoruz? Koyun gibi kendi ayağımızdan gidiyoruz. Kendi ayağımızdan da zamları yiyoruz. Hadi iyi akşamlar.
Eyvallah abi, ağzına sağlık. Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu?
Bugün pek mal olmadı. Daha bir şey yemedik yani.
Peki fiyatlardan memnun muyuz? Ekonomiden memnun muyuz?
Vallahi çok pahalı.
Çok pahalı.
Evet.
Kimisi de diyor ki çok güzel. İşte çarşı pazar dolu. Eşya almışsınız herhalde bir şeyler. Bilmiyorum.
Almadık yani.
Almadınız.
Yok yok.
Ekonomi güzel diyenler var. Onların hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi o kendileri bilir yani.
Peki Türkiye'nin en büyük problemi ne sence?
Pahalılık.
Pahalı. Teşekkür ederim ablacığım.
Evet.
Ağzına sağlık. Bugün burada gezmek ne kadara mal oldu gençler size?
Ne kadar var oldu?
500.
300 lira Burger King'e verdik. Kaç para tuttu senin Cool Lime?
110.
Tamam, benimki de 46 idi. Kaç oldu? 110, 150, 156 oldu.
600
456 oldu.
500 TL harcadınız. Tamam. O zaman şunu soruyorum size. Fiyatlardan memnun musunuz?
Hayır.
Ben vatandaş da diyor ki çok güzel bak diyor, çarşı pazar doluydu.
Çarşı pazar dolu çünkü çarşı pazar bir nebze daha ucuz olduğu için ki onlar da değil zaten de.
Yani gezmek bedava zaten.
Yani yürümek bedava, Allah şükür biz de onu yapıyoruz. Ne yapalım yani, bir de bunları aldık bedavadan orada.
Bunlar bedava diye aldık.
Bunlar bedava diye aldık, böyle geziyoruz yani, biraz da mutlu olmaya çalışıyoruz.
Tamam, o zaman şunu sorayım. Türkiye'nin en büyük problemi nedir sizce?
<laughs> Ben bunu söyleyemem yani.
Hayır, bunu cevaplayamayız.
Bunu cevaplayamam.
Neden?
Ters kelepçe yani. <laughs> Söyleyeyim mi?
Yani hakaret etmediğiniz sürece hiçbir şekilde problem yok.
Yok. Bence yani Sebebini herkes biliyor. <laughs> Erdoğan yani, bir şey diyemem şu an.
Ben yorum yapmıyorum. Ben çok seviyorum Erdoğan'ı. Çok ülkemiz için çok teşekkür ediyorum ona. Mükemmel.
Ekonomi nasıl kısaca? Güzel mi? Memnun musun?
Abi çok kötü.
Neden?
Kötü abi. Çalışıyoruz, ortada bir şey yok abi. Neden? Yok abi, bildiğimiz yok.
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Haftalık çalışıyoruz yine yok abi. Aylıkta çalışıyoruz yine yok. Bir şey yok.
Kimi vatandaşlar da diyor ki ekonomi gayet güzel baksana diyor. Çarşı pazar dolu diyor.
Nasıl kötü? Abi bir sigara olmuş 50 milyon abi.
İşte kimisi de diyor ki daha çok zam gelsin.
Gelmesin abi, kötü yani, gelmesin.
Gelmesin, içelim mi?
Kötü abi. Her şeye zam geliyor.
Tamam.
Yani millet böyle sürerse abi millet ölecek yani.
Peki Türkiye'nin en büyük problemi ne sence? Ekonomi hariç.
Tayyip Erdoğan diyor arkadaş. Gel oğlum konuş o zaman gel.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan arkadaşım? Buradan bir şey söyledim. Neden Tayyip?
Zamları o yapıyor.
Ne alaka?
Bu zamlardan şikayetçi. Sen neden şikayetçisin?
Ben abi hep Tayyip Erdoğan tamam başımızda Allah razı olsun ama çok zam yaptı be abi.
Sen genel olarak
Zamlar olmasa iyi olacak yani.
Abi tek bir isteğim var, mazot düşsün.
mazot.
Gezemiyoruz, arabayla gezemiyoruz.
Arabayla gezemiyoruz doğru. Mazot pahalı.
Ağzına sağlık.
Şu an mazot için ne olacak biliyor musun abi? Millet kontağını kapatacak, arabalar çalışmayacak. Benzin böyle düşecek anca.